Merhaba, bugün tadından asla vazgeçemediğimiz geleneksel lezzetlerimizi artık bizim de devam ettirmemiz gereken keşkek yapıyorum. Tarifini de sizinle paylaşmak istedim. Bunun için yarım kilo buğdayım var. Normal aşurelik buğdaydan yapıyorum ben. Her zaman keşkek şeyini bulamıyoruz. Güzelce yıkadım. Şöyle iki parmak geçecek kadar normal su, 1 litre de et suyu kullanıyorum ben. Şimdi bu şekilde ocağa koyuyorum. Yaklaşık yarım saat pişiriyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Geceden yapıyorum bu işlemi ben ki ertesi gününe daha kolay olsun diye. Şimdi yarım saat bu şekilde kaynatıp kapağını da kapatıyorum. Geceden dinlenmeye bırakıyorum. Ertesi günü bayağı da şiştiler. Artık şimdi döve döve, karıştıra karıştıra keşkeğimizi yapmaya geçelim. Daha büyük bir tencereye aktardım. Benim böyle bir kemikli ilikli suyum vardı. Onu kullanıyorum. Yağlı olduğu için ben ekstradan yağ koymadım bir daha. Eğer sizin et suyunuz ya da normal suyla yapıyorsanız yarım pakette tereyağı koyabilirsiniz içine. Ya da sıvı yağ ile de yapabilirsiniz. Şimdi kaşıkla, güçlü bir tahta kaşıkla aslında böyle döve döve, eze eze ve sürekli karıştıra karıştıra. Evet, biraz güç istiyor. Ama çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Böyle karıştıra karıştıra pişiriyorum. Şimdi bir yandan didiklemiş olduğum etlerim vardı. Dana etinden yapıyorum ben. Siz isterseniz kuzu eti, isterseniz tavuk eti, alternatif size göre tercihe kalmış. En sonda etlerini ekliyorum. Baktınız eğer kıvamı kalın geliyorsa biraz daha su ilave edebilirsiniz. İncelsin. Nişastalı olduğu için buğday kalınlaşacaktır. Çok bereketli olur. O yüzden su ilavesi yapabilirsiniz üstüne. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Şöyle hatta döve döve, yani bu şekilde buğdayı eze eze bunun pişirme tekniği. En sonda siz tuz kullanıyorsanız tuz da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde bir taşım kaynasın. Harika görünüyor şimdiden bile.
Sürekli karıştırıyoruz. Fazla kendi haline <laughs> bırakmıyoruz çünkü dip yapabilir. Dibine çökebilir buğdaylar. O yüzden sürekli karıştırıyoruz. Arada böyle kolumu dinlendiriyorum. Sonra tekrar karıştırıyorum. Şimdi kaynadı. Artık hazır. Harika bir lezzet. Ve çok bereketli. Herkesle de paylaşabilirsiniz. Bence bu lezzeti hemen deneyin. Tadı enfes. Bilmiyorum, biz çok seviyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence bu lezzeti hemen yapın. Şimdiden elinize sağlık. Afiyet olsun.